Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Melek şarkısını söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki geçenki Gönlüm Büyüktü şarkısını sizlere söylemiştim. Şimdi de sizlere Melek şarkısını söyleyeceğim. Ve çok güzel söyleyeceğim. Çünkü ben bunları bayağı bir ezberlemiştim. Şimdi söyleyeceğim. üç, iki, bir. Hazır değildim. Bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok iyi güzelsin yani. Güzelsin yani. Ne messin bu çocuk safane. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Çok itmane. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına. Oh oh. Beni de al yanına. Oh. Gidelim bu dünyada. Oh. Beni de al yanına. Oh. Evet arkadaşlar, söyledim. Görüşürüz.